Allah kahretsin. Hep benim başıma geliyor. Bir işimiz de rast gitsin. Ben zaten bitmişim. Okey'e dönüyorum. Bu söylemler tanıdık geldi mi? Depresif ve mutsuz insanların 7 temel özelliği. Bu söylemlerin sahibi kendinizseniz duygu ve düşünce dünyanıza ait bir devrim gerçekleştirmelisiniz. Peki bunu nasıl gerçekleştireceğiz? Videonun sonunda buna dair bir takım bilgileri vereceğim. Ancak öncelikle depresif ve ümitsiz insanların 7 temel özelliği hakkında bilgi edinelim. 1. Geleceğe ve yaşama dair genelde ümitleri yoktur. Negatif duygu ve düşüncelere sahiptirler. Konuşurlarken adeta içiniz daralır. Onlar zaten doğuştan şanssızdırlar. Etrafındakilerse ya onlar gibidir ya da onlar gibi değilse şanslı azınlık içerisinde yer alırlar. Bu tip insanların hayata dair motivasyon kaynakları tükenmiştir. Çok zor motive olurlar. Hayat gayeleri neredeyse yoktur. Onlara sunduğunuz pozitif bakış açılarını o kadar kolay tüketirler ki onlar için bir kıymeti yoktur, bir bedel ödemezler. O yüzden kendinizi yormanıza gerek de yoktur. Madde 2. Her şeye olumsuz yönden bakarlar. Kişilere ve olaylara dair esasında bir başarı kriteri yoktur. Genelde onlardan daha iyileri varsa mutlaka bunun nedeni ya kişisel torpili vardır ya da bir şekilde aileden ya da birilerinden zengindir. Yani aslında hayatta onlardan daha avantajlıdırlar. Olayların güzel yanlarını görmek yerine şahsi fikirlerini beyan etmek adına dahi olsa hep negatif yanlarını görürler ve negatif yanlarına odaklanırlar. Genel itibariyle bu tip insanlar olumsuzluklardan beslenirler ve bu olumsuz duyguları başkalarına da aşılamayı kendilerine iş edinirler. Sahip oldukları zenginlikleri görmek yerine kendilerinin sahip olmadığı başkalarına özenilecek olan zenginliklere odaklanırlar ve bunlara sahip olmadıkları için sürekli olarak mağdur edebiyatı yaparlar. Madde 3. Yaşamları kısır döngüden ibarettir. Yeni bir alışkanlık edinmekte ya da var olan kötü bir alışkanlığı terk etmekte çok zorlanırlar. Hayatlarında yaptıkları eylem sürekli olarak bir kısır döngü içerisinde gerçekleşir. Aynı geç saatlerde uyurlar, geç saatlerde kalkarlar, tek düze hayat tarzları vardır ve yeni heyecan getirecek eylemler içerisinde çok az bulunurlar. Madde 4. Çok konuşurlar ve çok az dinlerler. Birim zamanda o kadar çok negatif söylem içerisinde bulunurlar ki bunlardan bir ya da iki tanesi karşısındaki insanı etkisi altına alabilir. İnsanların duygu ve düşüncelerini çok kolay bir şekilde negatife çevirdikleri zaman bu durum karşısında suçlamayla karşı karşıya kaldıklarında söyledikleri çok kolay bir savunma cümlesi vardır.
Ben ne dedim ki şimdi?
Madde 5. Mutlaka bir ya da iki tane kötü alışkanlığa sahiptirler. Alkol veya sigara gibi gündelik hayatlarında kısıtlayıcı, iradelerini ellerine alan olumsuz kötü alışkanlıklara sahip oldukları için gündelik yaşamında bunlar ilişkilerini de etkilemektedir. Sevdikleriyle birlikte geçirdikleri zamanlarda onların gündelik yaşamlarını olumsuz hale getirebilmektedirler. Madde 6.
Kendilerini geliştirmezler, geliştirmeye de ihtiyaç duymazlar. Kitap okumak, sinemaya gitmek, tiyatroya gitmek gibi kültürel aktivitelerin gerçekleştirildiği sosyal faaliyetlerde çok fazla yer almazlar. Zihinsel gelişime yönelik aktiviteler içerisinde bulunmadıkları için zihinlerini esnetmezler, zorlamazlar. Bu nedenle de yaratıcılıkları güçlü değildir. Herhangi bir problem karşısında çözümlere odaklanmak yerine genelde felaket tellallığı yaparlar. Madde 7. Medeni cesaretleri neredeyse yoktur. Herhangi bir başarı kriteri söz konusu olduğu zaman kendileri bu dünyanın içerisinde yer almadıkları için onların dışındaki insanların başarılarını ele aldıkları zaman genelde ya birilerinin vasıtasıyla başarılı olmuşlardır ya da kendilerine kıyasla daha avantajlı konumda yer almışlardır. Ya zengindirler ya birileri tarafından kayırılmışlardır ya da ayrıcalıklı sınıfın insanları olmuştur. Bu nedenle bir başarıyı elde edebilmek için illaki birilerinin desteğine ihtiyaç duyarlar. Bu maddelerden bir ya da birkaç tanesi sizde varsa mutlaka duygusal ve düşünsel devriminizi gerçekleştirmelisiniz. Yapmanız gerekenler ilk başta bulunduğunuz ortamdaki insanlardan sıyrılın. Size negatif duygular veren, sizi aşağı doğru çeken insanlarla mutlaka bağınızı ya kısıtlayın ya da tamamıyla kaldırın. İnsan en çok vakit geçirdiği 5 kişinin bileşkesidir. Yani siz gündelik hayatınızda birlikte en fazla vakit geçirdiğiniz 5 insanın karakterinin toplamısınızdır demektir. Sizi aşağıya çeken negatif insanlardan anında kurtulun. Aynı şeyi defalarca yapıp farklı sonuçlar beklemek deliliktir der Einstein. Bu nedenle kişiliğinizin oluşumuna neden olan aynı eylemleri terk etmelisiniz. Yeni duygular, yeni düşünceler edineceğiniz tecrübelere açık olmalısınız. Geceleri normal saatler içerisinde uyumalısınız. Gündüzleri de faal olarak ayakta geçirmelisiniz. Yaşamınızın gayesi üzerine düşünün. Kendinize kısa, orta ve uzun vadeli hedefler belirleyin. Bunlara nasıl ulaşacağınız konusunda kafa yorun. Bunun yanı sıra spiritüel yaklaşımlarla ya da tasavvufi düşüncelerle ilgili bir ya da birkaç tane kitap okuyun. Hedef ve temennileri karıştırmamalısınız. Hedef ve temenni arasındaki fark, hedefler daha somut, daha ulaşılabilir ve ölçülebilirdir. Temenniler ise soyut ifadelerle anlatılır ve çoğu zaman ulaşılamaz. Hayalden ibarettir. Depresif ve mutsuz insanların özelliklerini anlattık. Bunlarla ilgili detaylı bilgileri aktardık ve bunun sonucunda eğer böyleyseniz nasıl kurtulacağınızın da reçetesini verdik. Size kalan düşünce dünyanızın devrimini gerçekleştirmek.